Türkiye Gençlik Birliği üyelerine Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde geçen yıl saldırı düzenleyen P K K'lı öğrenciler okuldan uzaklaştırıldı. Olay geçen yıl yaşanmıştı.
Geçtiğimiz dönem yirmi bir Ekim iki bin on dört tarihinde P K K, e, üniversitemizde Düşünce ve Edebiyat Topluluğu'nun tanışma toplantısına saldırdı. E, biz topluluk olarak, e, bir tanışma toplantısı düzenleyecektik.
Saldırının ardından Ankara Üniversitesi yönetimi tarafından açılan soruşturma tamamlandı.
Bir soruşturma süreci başladı. Bizim de ifadelerimizi aldılar. Tam bir sene ardından bu soruşturma süreci sonuçlandı. Ee, okul yönetimi yaklaşık kırka yakın saldırıda bulunan P K K'lı ve onun çevresinde yapılanan gruplardan öğrenciyi okuldan uzaklaştırdı.
T G B üyeleri üniversitelerin terör değil bilim, sanat ve kültür yuvası olması gerektiğini savundu.
Burası bir cumhuriyet çınarıdır. Bizim muhatabımız okul yönetimidir. Biz resmi bir topluluğuz. Burada kültür, sanat ve bilim üretecekken, e, gerici, e, ve terör, e, odağından izin almayız.